Herkese merhabalar, ben Tümay Solak. SM Let's Talk Everything isimli podcast'imin 12. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölüm aynı zamanda ilk sezonun son bölümü, yani sezon finaline tekrar hoş geldiniz. İkinci sezon gelecek hafta itibariyle başlayacak olup her hafta pazartesi günleri sizlerle bir araya gelmeye devam edeceğim. İkinci sezonda da ele alacağımız konular hafta sonları okuduğum kitaplar özelinde olacak olup kitaplara dair aklımda kalanları sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bu haftaki bölümde ise günlük yaşantımızda kurduğumuz düzenlerin aslında birer monotonluk mu olduğunu sorguluyor olacağız. Hadi başlayalım. İlk olarak düzen kavramını açıklamak isterim. Türk Dil Kurumu'na göre düzen, belirli bir yöntem, ilke veya yasalara göre kurulmuş olan durum, uyum, nizam, sistem olarak açıklanırken aynı zamanda soyut ve somut nesnelerin bir sıraya, bir hedefe ya da bir amaca göre sıralanması olarak da tanımlanabilmektedir. O halde monoton ne demek? Öncelikle monoton kelimesi köken itibariyle Fransızca bir kelimedir. Fransızcadan dilimize geçmiş ve çok sıklıkla kullanmakta olan bu kelime Türkçe karşılığı tek düzedir. Yani bir işin aynı tempoda ve işlerin sürekli tekrarlanarak yapılması anlamına gelmektedir. O halde monotonluk düzenli olmanın bir sonucu mudur? Gelin bu sorunun cevabını birlikte arayalım. Öncelikle sizlerle 2019 yılında New England Tıp Dergisi'nde yayınlanan bir araştırmadan bahsetmek isterim. Araştırma uzun süreli yalnızlık ve monotonluğun insan beynine etkileri konusunda çarpıcı bulguları ortaya koydu. Bunlardan en önemlisi de 14 ay boyunca Antarktika'da görev yapan 9 bilim insanının beyinlerinin bazı bölgelerinin monotonluk sebebiyle küçüldüğü tespit edildi. Ne kadar da enteresan, öyle değil mi? Baktığınızda ben dahil dağınıklığı kimse sevmez. Bir şeyi düzene sokmak zaman alır, ancak düzeninizi bir tutturdunuz mu da hayatınızı devam ettirmeniz son derece kolaylaşır. Kelimenin tam anlamıyla düzenli bir insan olabilmeniz için hem yaşam alanınızı hem de zamanınızı iyi organize etmeli, oluşturduğunuz programınızın ve verdiğiniz sözlerin bir yerlere kayıtladığınıza emin olmalısınız. Bu bazen ajandanız, bazen de Outlook hayatınızı kolaylaştıran araçlar arasında yer alabilmektedir. Organize olmuş bir çalışma hayatının düzeninize olumlu katkısı olacağı kesindir.
Bu sayede hem daha etkin olabilecek hem de işlerinizi kısa sürede halledebileceksiniz. Bununla birlikte düzenli olmak stres ve kaygı düzeyinizi de azaltacak, günlük işlerinizi kontrollü bir biçimde gerçekleştirmenize olanak tanıyacaktır. Dikkat etmeniz gereken ise düzeninizi devamlı sorgulayarak ve iyileştirerek gerçekleştirmenizdir. Aksi durumda o işler kısa sürede monotonlaşacaktır. Sırada hayatınızın monotonlaşmaması için yapmanız gerekenlere göz atalım. Öncelikle yaşadığınız alan bu odanızda olabilir, çalıştığınız ofisinizde olabilir, organize ederek işe başlayabilirsiniz. Çevrenizde yer alan her türlü eşyayı mercek altına alıp artık kullanmadığınız veya ihtiyaç duymadığınız eşya var mı karar vermelisiniz. Eğer varsa da bunlardan kurtulmanın yollarını aramalısınız. İkinci olarak günlük programınızı bir gün önceden, özellikle de yatmadan programlamalısınız. Bu size her gün yaptığınız işleri yeniden hatırlatacak, özellikle de neden bu işleri yaptığınız hakkında düşüncelerinizi taze tutacaktır. Elbette hayatlarınızda her gün kendini tekrar eden işleriniz olabilir. Bu çok normal. Ancak kastettiğim kendini tekrar eden işlerinizin sizin için anlamını yitirmemesine izin vermemelisiniz. Ya da vermesine, yitirmesine. Son olarak ise kendini tekrar eden işlerinizi delege edebiliyor olmalısınız. Zamanla operasyonel işlerinizden öğrendikleriniz azalmaya başlayacaktır. Bu çok normal. Bu nedenle de çevrenizde bu işleri öğrenebilecek ya da yapabilecek insanların olması önemlidir. Siz kendi işinizi bir başkasına öğretirken ya da anlatırken yaptığınız işlerinizdeki eksiklikleri ve gelişim noktalarını çok daha net görebiliyor olacaksınız. Bu sayede monotonlaşan yani tek düze işleriniz yerini geliştirmeye açık alanlara bırakacaktır. Evet, özetlemek gerekirse. Hepimizin hayatlarında her gün yaptığımız işlerimiz vardır. Bunlar bazen evi süpürmek, bazen yemek yapmak, bazen de işimiz gereği rapor hazırlamak olabilir. Önemli olan işlerinizi neden yaptığınızı, kattığınız değeri sürekli sorgulamanızdır. Bu sayede kendi düzeninizde devam eden işleriniz her zaman gelişime açık olacak ve monotonlaşmak yerine sizi daha açık fikirli, sorgulayan ve düzenli bir haline getirecektir. Evet, bu haftalık da benden bu kadar. Umarım sizler de benim kadar keyif alıyorsunuzdur. Yorumlarınız için bana mail atabilir veya LinkedIn üzerinden ulaşabilirsiniz. Gelecek hafta ikinci sezonun ilk bölümünde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.